Gerçek sanatçı vicdanının sesine kulak veren midir yoksa onu susturmaya çalışan mı? Sanatçı yaşadığı çağın nabzını tutan bir vicdana sahip değilse, yaşadığı coğrafyaya, insanına, acısına ve sevgisine duyarlı değilse o zaman kimdir?
Dilerim bin dokuz yüz altmış yedi yılının sınırları tekrardan çizilir. İki devlet ayrılır. Filistin devleti sonsuza kadar özgür yaşar.
Gazze'de kimse güvende değil. Çocuklar değil, sağlık çalışanları değil. Ve bu hiç insancıl değil.
Türkiye'de Gazze katliamına karşı susmayan sanatçıların sayısı artıyor. Tıpkı dünyada da olduğu gibi. Çocukların, kadınların, yaşlıların katledilmesine sözüyle, rengiyle, sesiyle itiraz eden isimlerden biri de usta sanatçı Yıldız Tilbe.
Bu tavır gerçekten insanlık adına, milletimiz ve ülkemiz adına e, gurur verici, onur verici ve e, Filistinli kardeşlerimiz için ise büyük bir umut, büyük bir güven ve büyük bir sevinç vesilesi olarak buradalar. Bunun hem bilgilendirmesini yapmış olmak, hem bunun e, duyurusunu yapmak, hem sevincini paylaşmak, hem de böyle bir e, çalışmanın örnekliğiyle, bir emsaliyle inanıyoruz.
Geçen sene Gazze'de yirmi bin kişiye iftar veren ünlü sanatçı Yıldız Tilbe, Gazze'de yürütülen Çadırkent projesine üç yüz bin dolar yani yaklaşık on üç milyon lira bağış yaptı. Yıldız Tilbe, Gazze yararına konser düzenleyeceğini de açıkladı.
Bugün burada e, değerli e, sanatçımız Sayın Yıldız Tilbe hanımefendinin hem misafiri ve davetlisi olarak hem de gerçekten ülkemiz adına, milletimiz adına, insanlık adına müstesna bir yardımseverlik örneği ortaya koyarak başından beri Filistinli mazlum kardeşlerimizin yanında durmayı ve onların en temel ihtiyaçlarını karşılamayı kendine büyük bir sorumluluk ve e, görev edinen Yıldız Hanım e, bu sefer Gazze'de evsiz, barksız, yursuz kalmış, evleri yıkılmış, orta yerde çaresiz kalan Filistinli kardeşlerimiz için iki çadır kent kurulması üzerine yaklaşık iki yüz çadırdan oluşan ve tam teşekküllü çadır kent e, kurulması için kendileri e, bu gerekli, e, bunun için gerekli olan e, meblağı e, bizlere Kudüs Gönüllüleri Derneği'ne e, bu çadır kentlerin bir an önce kurulması e, amacıyla teslim ettiler.
Ülkesini sorumlulukla seven sanatçılar, bölgenin sorunlarına da duyarlı oldukları için gönüller kazanmaya devam ediyor, devam edecekler.
Ki varsınız. Her şey Allah rızası için olsun. Bizler de sizler sayesinde e, bazı yerlere ulaşabiliyoruz. Allah yardımcınız olsun. Hepimizin Allah yardımcısı olsun. Teşekkür ederim.